Geçen bir programı sunarken dedim ki, sayın seyirciler dedim, şimdi size bir soru soracağım. Beni nerenizle izliyorsunuz? Tabii bu soruyu T R T'de değil, özel televizyonda bile sormamanız gerekir. Çünkü tehlikeli bir soru, her yere çekilebilir. Ama şöyle yaptım. Dedim ki, sayın seyirciler, şimdi size bir soru soracağım. Beni nerenizle izliyorsunuz? Biliyorum ki hepiniz kulaklarınızla seyrediyorsunuz. Şimdi cep telefonlarınızdan kafanızı kaldırın ve ekrana bakın. Çünkü gecenin sıcak maçını verme zamanımız geldi. Gençler Birliği Fenerbahçe maçı ekranlarınızda dedim. Anonsu böyle yaptım. Şimdi yepyeni bir insan, teknolojinin değiştirdiği bir seyirci var karşımızda. Ve bu teknolojinin değiştirdiği seyirci genellikle bizi kulaklarıyla seyrediyor. Hatta genel olarak hepimiz kulaklarımızla daha çok iletişim kurmaya başladık. Sesimizle daha çok iletişim kurmaya başladık. Bazen ben kendime de kızıyorum. Oğlumla gidiyoruz bir yere ya da arkadaşlarımla oturmaya gidiyoruz bir kafede. Cep telefonuna öyle dalıyorum ki ondan sonra diyorlar ki bana, yüzümüze bak. Ya ben dinliyorum seni diyorum. Belki siz de yapıyorsunuzdur. Gözlerimiz cep telefonlarının çok esiri olmuş durumda. Ben sizi şimdi biraz kulaklarımızı gerçek anlamda kullandığımız yıllara götürmek istiyorum. Radyo yıllarına. Benim çocukluğumda radyodan maç dinlemek çok büyük bir keyifti. Çünkü o yıllarda televizyondan maç yayınları yoktu. Televizyon yayınları yeni yeni başlamıştı Türkiye'de ve radyodan maçları dinlemek hafta sonunda benim için vazgeçilmez bir şeydi. Ve futbolcuların yerinde olmak isterdim. Genellikle zaten benim kuşağım futbolcu olmak isterdi. O dönem öyleydi. Ve ben şimdi dönüp baktığımda o yıllardan bu yıllara gelirken yaşadıklarımı düşündüğüm zaman kendimi dünyanın en şanslı kuşaklarından biri olarak görüyorum. Çünkü dünyanın belki milyonlarca yılda kat edemediği mesafeyi yirmi otuz yılda ilerlemesinin canlı tanığı oldum. Benden önce ölenler şimdi canlansalar, dünyaya gelseler eminim ki şoke olurlar. Ama ben ölüp bir gün bir daha bin yıl sonra bile canlanıp dünyaya gelsem artık hiçbir şeye şaşırmam. Çünkü dev adımlarla teknolojinin bizi nereye götürdüğünü hepimiz görüyoruz. Onun için bu şanslı kuşaklardan biri olarak radyodan maç dinler ve hep kendimi o futbolcuların yerine koyardım. Hayalim futbolcu olmaktı. Ama spikerlere de özenirdim. Derdim ki en güzel yerden maçları izliyorlar, ne güzel.
Gel zaman git zaman, tabii ki hayatın koşuşturmacası. Ben Sakarya doğumluyum. Babamın görevi dolayısıyla on yaşından itibaren Kocaeli'ye taşındık, Gölcük'e ve orada okudum. Bütün okullarımı falan orada okudum. Askerliğimi bitirdim. İstanbul'da bir boya pazarlama şirketinde çalışmaya başladım. Az önce arkadaşımız dedi ya, senin de sesin fena değil. Arkadaşlarla bir gün otururken T R T'nin spikerlik duyurularını duyduk. Şöyle diyordu, kurumumuz spiker ihtiyacının karşılanması için sınavla eleman alınacaktır. Adaylarda aranan şartlar şunlardır. Ben çok önemsemedim ama arkadaşlarımdan biri dedi ki, senin de sesin fena değil, bir denesene dedi. Dedim ki o iş bize mi kaldı? T R T tek televizyon ve televizyonlara çıkanlar Türkiye'de müthiş tanınan isimler. Fakat aklıma da takıldı. Çocukluktan gelen o spor spikerliği acaba olabilir miyim, yapabilir miyim diye İstanbul'da Gümüşsuyu'ndaydı benim çalıştığım şirket. Taksim'de İstanbul Radyosu'na gittim ve müracaatımı yaptım. T R T'nin spikerlik sınavları şöyle olurdu benim zamanımda. Yazılı sınav, birinci ses, ses ve görüntü, ondan sonra da kursa kalırsınız. Kursun sonunda da büyük sınava girersiniz ve spiker olursunuz ya da olmazsınız. Yazılıyı geçtim. İlk ses sınavına girdim. Bir stüdyo, masa, spiker ve önünüzde bir metin. Spiker dedi ki, metne bir göz atın, hazır olunca başlayın. Ben de metne şöyle bir göz attım. O güne kadar vurgu nedir, tonlama nedir, konuşma nedir, diksiyon nedir hiçbir fikrim yok. Sadece sesim biraz bu işe uygun diye deniyorum. Aldım şöyle bir metni ve okumaya başladım. Her kelimede biraz daha heyecanlanmaya başladım. Elim ayağım titremeye başladı, sesim titremeye başladı. Spiker bunu fark etti. Dedi ki dur dedi dur. Çok heyecanlandın dedi. Bir nefes al, öyle devam edersin dedi. İş görüşmelerine gitmişsinizdir. Görüşmenin akışından işin nasıl gittiğini, işe alınıp alınmayacağınızı anlamaya çalışırsınız. Benim gibi bir durumla karşılaşınca ben kaybetmenin dayanılmaz hafifliğiyle arkama yaslandım ve biraz da mahcubiyetle dedim ki bu kadar heyecanlanacağımı tahmin etmemiştim. İnsan ister istemez çok heyecanlanıyormuş dedim. Mikrofona çıkmış. Jüri bizi dinliyormuş. Bir ses yankılandı. Dedi ki, heh kardeşim dedi işte bu sesle oku dedi. Biz senin bu sesini istiyoruz dedi. Ve ben o aşamayı öyle geçmişim. Sonradan öğrendim bunu. Diğer aşamaları da geçtim. Kursa kaldım ve kursun sonunda büyük sınav zamanı geldi ama büyük sınava kadar çok çalıştım. Hayatımla ilgili çok önemli bir şey yakalamıştım ve bunu bırakmamalıydım. Çok fazla çalıştım, gece gündüz çalıştım ve o sınavın sonunda kazanamadım.
yetmiş kişi kurstaydık, yirmi beş kişi alınacaktı ve maalesef yirmi beş kişilik listede yoktum. O on kişi yedek açıkladılar. on yedekten biriydim. Bana sınavda şunu sormuşlardı mülakatta. Sen ne iş yapıyorsun dediler. Boya pazarlama işi yapıyorum. Buraya nasıl geldin dediler. dört beş aylık bir kurs. İstifa edip geldim dedim. Kazanamazsan ne olacak dediler. Gençlik, o zaman uçuyorum. Biraz da kendime de güveniyorum. Dedim ki piyasadan çok teklif var. Gider birinde çalışırım dedim. Peki dediler, uzak bir yere verirsek gidecek misin? Giderim dedim. Ve Gölcük'e döndüm. Bir on gün sonra falan, asıl kazananlardan on gün sonra falan bir telefon geldi. Dedi ki telefondaki beyefendi, Erdoğan Bey iyi günler. Yedeklerin de ataması yapılacak. Eğer hala bu işi istiyorsanız Ankara'ya gelin. Atladım Ankara'ya gittim. Ve bir baktım tayin yerim Diyarbakır. O zamana kadar Ankara'dan öteye geçmemiştim. Ama dedim ki Diyarbakır'a gideceğim. Bir gün oradan iyi bir spiker olarak dönmeliyim. Diyarbakır'da işe başladım. Ondan sonra çok çalıştım. Gerçek anlamda artık ne yapacağımı biliyordum. Ve üç sene sonra spor spikerliği sınavları açıldı. Benim girdiğim dönemde spor spikeri almadılar. Atladım Ankara'ya geldim. Dedim ki ben Diyarbakır'da çalışan bir spikerim. Beni de bir dinleyin. Eğer uygunsam bu işi alın. Çünkü ben okulları okurken iki Türkiye şampiyonasına, amatör olarak da on yıl falan futbol oynamış biriyim. Dolayısıyla çok spora hakimim. Tansu Polatkan, çok severim kendisini, hocamdır. Dedi ki bana, ben dedi seni isterim. Ama dedi, senin tayinini ben yapamam dedi. Genel müdürü tanıyor musun dedi. Ben de dedim ki tanımıyorum. O zaman dedi ben bir şey yapamam. Atladım Diyarbakır'a döndüm ve tekrar her şeye sıfırdan başladım ve sınavların hepsine, az önce saydığım aşamaların hepsine bir daha girerek spora geldim. Şimdi o yıldan bu yana, yani doksan üçten bu yana spor servisindeyim. Gençlere diyorum ki şimdi eğer yapabiliyorsanız kariyerinizi bu yaşlarda değiştirin. Çünkü insan hayatının en önemli kararını, yaklaşık seksen yıllık hayatının en önemli kararını tam da on beşte otuz yaş arasında falan veriyor. Ama bunun farkına biraz benim gibi elli yaşına geldiği zaman varıyor. Eğer on beş ve otuz yaş arasında bize ait olan en doğru yeteneği, en doğru özelliğimizi bulabilirsek, o zaman sonraki elli yılın iyi geçmesini sağlayabiliyoruz. İşte ben bunu biraz farkında olmadan ama ağırlıklı olarak çalışarak yaptım. Şimdi bakın benim hayatım nasıl değişti.
Eğer boya pazarlama işinde çalışsaydım belki daha çok para kazanabilirdim. Bilmiyorum, hayat beni nereye götürürdü. Ama beş Dünya Kupası'nı yerinde anlattım. dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nı yerinde anlattım. üç Olimpiyat oyunlarına gittim. Sayısız ülkede de maç anlattım. Wimbledon, Roland Garros gibi tenis karşılaşmalarını anlattım. Atletizm anlattım. Şimdi gençlere diyorum ki, yapabileceğiniz en iyi işi yapın ve deneyin. Çünkü gerçekten hayat size gollük paslar veriyor. Ve bu gollük pasları değerlendirmek lazım. Ben çok bilinçli yapamadım. Ve kariyerim boyunca bana en çok sorulan sorulardan biri şu oldu. Hangi takımı tutuyorsun? Çünkü Türkiye'de çok önemli. Tuttuğunuz takım hep sanki tuttuğumuz takımı desteklermişiz gibi düşünüyorlar insanlar. Böyle bir şey asla yok. Benim tuttuğum takım T R T. Benim için kutsal olan kurum T R T. Çünkü ben ekmeğimi oradan kazanıyorum. İkincisi de bana hep şunu sordular. Maç anlatırken futbolcuları nasıl tanıyorsunuz? Siz maçları izlerken yirmi iki kişi izlersiniz. Teknik direktörler de sahaya yirmi iki oyuncu çıkarırlar. Ama spikerlerin oyuncu sayısı çok fazladır. Siz bunu çok anlayamazsınız. Bizim kendi oyuncularımız vardır. Ve zor durumlarda onları sokarız oyuna. Biz onlarla oynarız. Şimdi size Fenerbahçe Galatasaray maçı olsun ama ben hiçbir futbolcuyu tanımıyor olayım. Tanımadığım bir maçı anlatayım. Bilmediğim bir maç. İki takımı da tanımıyorum ve maç başlıyor. İyi akşamlar sayın dinleyiciler. Türk Telekom Arena'da heyecan dorukta Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi başlamak üzere. Cüneyt Çakır ilk düdüğünü çaldı ve mücadele başladı. İlk atağı geliştiren takım Galatasaray. Atak sağ kanattan gelişiyor. Bir çalım, bir çalım daha orta hazırlığı ceza alanına, orta kafa vuruşu savunma karşılıyor ve tehlikeyi taca göndererek önlüyor. Ardından bir atak daha, bu kez sol kanattan geliyor Galatasaray. Orta kafa vuruşu, az farkla top dışarıda. Şimdi size yaklaşık otuz beş kırk saniye boyunca maç anlattım ama tek bir futbolcu adı bile söylemedim. Kendi takımımla maç anlattım. Dedim ki bir çalım, bir çalım daha. Çünkü görüyorum ama tanıyamıyorum futbolcuyu. Sonra diyorum ki orta ceza alanına bizim en sevdiğimiz iki oyuncu tipi vardır. Biri hücum, biri de savunma. O birincisi şu, kafa vuruşu. Dikkat edin maçı izlerken. Kafa vuruşu ve top dışarı gitti deriz. Bir de savunma en önemli oyuncudur. Deriz ki savunma karşılıyor. İşte tanımadığımız zaman bunları yapıyoruz. Her mesleğin kendince incelikleri var ve bunları yapıyoruz. Gel zaman, git zaman, şimdi ben de son üç dört dönemden bu yana T R T'de spiker adaylarının eğitmenliğini yapıyorum.
Onların derslerine giriyorum. Ve onlara derse girdiğimde ilk sorduğum şey şu oluyor. Bana nasıl görünüyorsunuz? Bana bakıyorsunuz. Nasıl görünüyorsunuz? Çünkü bizim mesleğimizde en önemli olan şey seyirciden önce kendimizi görmektir. Nasıl bir enerji veriyoruz? Bizi izleyenler bizden nasıl bir enerji alıyorlar? Bunu bilmek zorundayız. İnsanın hayatta en az yaptığı şeylerden biri kendisini görmek ve kendisini duymaktır. Bu yüzden bunu yönetmemiz gerekiyor. Ve şimdi diksiyonu anlatırken genç arkadaşlarıma şöyle anlatıyorum. Benim zamanımda şuydu diksiyon. E'leri doğru söyle, genç deme genç de. A'ları doğru söyle, laf deme laf de. Ya da hem deme hem de. Bunlar önemli, bizim dilimize özgü şeyler. Ama şimdi şöyle anlatıyorum. Diksiyon tam anlamıyla karar vermektir. Eğer ben bundan sonra konuşmama dikkat edeceğim kararını vermişseniz diksiyonun yüzde ellisini çözmüşsünüz demektir. Çünkü kendinizi dinlemeye başlayacaksınız. İkincisi, onlara diyorum ki önce evrensel diksiyon kurallarını yerine getirmeliyiz. Nedir bunlar? Dünyanın hangi dilini konuşursanız konuşun, uymanız gereken diksiyon kuralları var. Fransız da olsanız, İngiliz de olsanız, Alman da olsanız, Afrikalı da olsanız bu kuralları uygulamak zorundasınız. Bir, en iyi yaptığınız şey nefes almak. Ama iyi bir diksiyon için aldığımız nefesten daha fazlasına ihtiyacımız var. İyi bir nefes almalıyız. İkincisi, harfleri, kelimeleri çok iyi şekillendirmeliyiz. Eğer harfler ve kelimeler iyi şekillenmezse anlaşılır olmayız. Üçüncüsü, hızımızı çok iyi ayarlamalıyız. Dördüncüsü, spiker arkadaşlarıma sorduğum en önemli sorulardan biri bu. Size ait olan en doğru ses tınısıyla konuşuyor musunuz? Eğer bunları yapabilirsek, en doğru ses tınısını bulabilirsek, harfleri, kelimeleri iyi şekillendirirsek, hızımızı iyi ayarlayabilirsek ve iyi de nefes alabilirsek, diksiyonun yüzde yetmiş seksenlik bölümünü çözmüşüz demektir. Ondan sonra işte bizim dilimize özgü kuralları uygulamamız lazım. E'ler, A'lar, onları çözmemiz lazım. Şimdi bunları anlatmaya çalışıyorum ve bunları söylemeye çalışıyorum. Tabii tarz çok önemli. Nasıl bir enerji veriyorsunuz? Bana bütün kariyerim boyunca bir kelime çok yol gösterdi. Ben o kelimeyle duruşumu belirledim. O kelimenin adı da saygı. Eğer ben saygılı olacağım ve saygın olacağım derseniz, ağzınızdan çıkan kelimeler, düşünceleriniz hep buna göre oluyor. Ama bu tarzı belirleyemezsek bazen hayatta kaybedebiliriz. Geçen bir arkadaşım anlattı. Ankara'ya gelmiş, tanırsınız Yalçın Çetin. Maç anlatıyor.
Taksiye binmiş, günaydın demiş. Taksici arkadaşımız, günaydın canım demiş. Şimdi bu canım kelimesi istemediğimiz birinden duyduğumuz zaman rahatsız edebilir. Ama taksici arkadaşımızın alışkanlığı, farkında değil. Yalçın'ın biraz kafası atmış ama gidecek işte gideceği yere. Nereye gidiyoruz canım demiş. Şuraya demiş. Hareket etmişler. Biraz da konuşkan bir abi. Şöyle aynadan bakmış ve demiş ki, nasılsın canım demiş. Yalçın'ın morali bozulmuş. Ve demiş ki taksiciye, sağda durur musun demiş. Ne oldu canım demiş. Hala farkında değil iletişim kurarken ne yaptığının. Yalçın'dan tarihi bir cevap. Ve Yalçın diyor ki, inerken bir laf söylemeliydim adama diyor. Onun için diyor, düşündüm diyor, tam inerken şu lafı söylemiş. Canım sıkıldı demiş. Ve inmiş taksiden. İşte bazen iletişim kurarken diksiyonumuzda da iyi diksiyonumuz olduğunu düşünürken kelimeleri de doğru seçemezsek o zaman bir takım şeyleri yanlış yapabiliriz. Ama hayat bana şunu öğretti. Ne kadar dikkat ederseniz edin. Eğer bir şeyi eksik bırakırsanız hayat hep eksik kalıyor. O da duygularımız. Duygularımızı asla göz ardı etmemeliyiz. Ve hayatta her şeyi temizleyebiliyorsunuz. Yaptığınız her yanlışı, her hatayı temizleyebiliyorsunuz. Ama duygularınız kirlenmeye başlayınca onları temizlemek o kadar zor, kolay olmuyor. Ve zamanla o kir birike birike bir daha özellikle otuz beş, kırk, kırk beş, elli yaşlara geldiğinizde artık temizlenemez hale geliyor. Hayata şüpheyle bakmak, korkuyla bakmak, endişeyle bakmak, herkesten şüphelenmek bizi de biraz çekilmez biri yapabiliyor. Onun için sizlere veda ederken bir sevgi öyküsüyle veda etmek istiyorum. Hepinizin bildiği bir öykü olabilir bu. Ama yine de paylaşmak istiyorum sizinle. Çok kısa bir şey. Kafka bir gün parkta dolaşırken ufak bir çocuğa rastlıyor. Ağlıyor çocuk. Neden ağlıyorsun diyor kız çocuğuna. Diyor ki bebeğimi kaybettim, onun için ağlıyorum diyor. Peki diyor, gel diyor beraber arayalım bebeğini. Parkta dolaşıyorlar, bulamıyorlar. Ama çocuğun durumuna da üzülüyor Kafka. Diyor ki akşam annene söyle, sabah seni yine getirsin buraya, aramaya devam edelim. Tamam diyor çocuk. Akşam Kafka eve gittiğinde ufak bir karta bir not yazıyor. Diyor ki uzun bir dünya turuna çıkmak zorunda kaldım. Beni merak etme. Gittiğim yerlerden sana kartlar atacağım. Bir, bir günde mutlaka döneceğim.
Sonra sabah buluşuyorlar. Gezerlerken çaktırmadan kartı çalılıkların arasına atıyor ve bebeğe çaktırmadan da alıyor. Bak diyor, burada diyor bir kart var diyor, sana okuyayım diyor. Çocuğa o kartı okuyor. İşte dünya turuna çıktım, beni merak etme, döneceğim. Sana gittiğim yerlerden kartlar atacağım. Çocuk mutlu oluyor. Evine gidiyor. Sonra parkta buluşmalarda o çocuğa bebeğin diliyle ufak notlar getirmeye başlıyor. İşte bugün Paris'teyim, İstanbul'dayım, Ankara'dayım, burası çok güzel falan derken Kafka sıkılıyor. Bebeği döndürmeye karar veriyor. Döndürecek ama gidiyor bir tane oyuncakçıdan bebek alıyor. Fakat bebeğin nasıl bir bebek olduğunu bilmiyor. Kaybolan bebeğin. Üzerine bir not yazıyor. Diyor ki, dünya turu beni çok değiştirdi. O bebek benim. Ertesi gün buluşuyorlar, çocuğa bebeği veriyor ve bebek diyor ki bu bebek benim değil. Çocuk. Ben diyor bunu istemiyorum. Aa diyor, üzerinde bir not var diyor. Bak sana okuyayım o notu diyor. Çocuğa okuyor notu. Diyor ki dünya turu beni çok değiştirdi. O bebek benim. Aa tamam diyor çocuk. Bebeğim gelmiş diyor ama değişmiş diyor, olabilir falan. Gidiyor. Olayın bundan sonraki bölümünü çocuk büyüyünce fark ediyor ve anılarında yazıyor. Kafka bebeğin içine çocuk büyüdüğünde görebileceği şekilde bir not daha yazıyor. Ve o notta Kafka şunu söylüyor. Diyor ki bir gün en çok sevdiklerinizi bile kaybedeceksiniz. Hayatın değişmez kuralı bu. Ya da siz onları kaybedeceksiniz ya da onlar sizi kaybedecek. Ama diyor, içinizdeki sevgiyi öldürmeyin. Sevgi bir başka surette size mutlaka geri dönecektir diyor. Beni gözlerinizle dinlediğiniz için teşekkür ederim ve başarılar diliyorum. Çok sağ olun.